Bazı anlar vardır, yalnızca spora değil, insanın kalbine yazılır. Fernando Muslera, bir kaleciden çok daha fazlası. Türkiye'de geçen on dört yılda tam on dokuz kupa kazandı. Galatasaray tarihinde altın harflerle yerini aldı. Her şampiyonlukta, her zaferde hep en önde. Uruguay'da milli takım için söylenen şarkıda Ay Celeste regálame un sol diyordu tribünler. Ah gök mavisi, bize bir güneş hediye et. Sırtındaki formayı çıkardı belki ama onu izleyen herkes biliyor. Bazı formalar kalpten hiç çıkmaz.
Gol pozisyonu. Şut son anda Muslera Oosterwolde. Ceza alana doğru kafa vuruşu. Onyekuru gol pozisyonu vurdu. Son anda Muslera.
on dört yıl, on dokuz kupa, sayısız kurtarış, duygu dolu anlar ve milyonlarca aslında seni seven insan. Türkçe'de bir laf var, ayrılıklar da sevdaya dahildir diye.